Merhabalar, Cemile'nin Tarif Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzeti şaşmayan mantar graten tarifi vermek istiyorum. Sizleri hiç bekletmeden dilerseniz hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle uygun bir tavanın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağını alalım. Yemeklik doğranmış soğanları güzelce kavuralım. Evet, soğanlarımız kavruldu. Üzerine iki adet kapya biberi küp küp doğradım. Onları da ekleyip kavurmaya devam edelim. Evet, biberlerimiz de kavruldu. Şimdi üzerine yıkayıp doğramış olduğumuz mantarları ekleyelim ve şöyle bir karıştıralım. Bu aşamada baharatını ve tuzunu ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığından az kekik ve yeteri kadar tuzu ekleyelim ve kavrulmaya bırakalım. Evet, mantarlarımız kavruldu. Şimdi fırın tepsisine alalım. Fırın tepsisinin tabanına mantarlarımızı güzelce yayalım. Şimdi üzeri için beşamel sos yapacağız. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını alalım ve bir yemek kaşığı unu ekleyelim. Kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, unumuzun kokusu çıktı. Şimdi üzerine bir su bardağı sütü ekleyelim ve karıştırmaya devam edelim. Bu şekilde koyu bir kıvam alana kadar karıştıralım. Eğer beşamel sosunuz koyu olduysa üzerine çok az bir süt ekleyebilirsiniz. Şimdi bir çay kaşığına yakın karabiber ve yeteri kadar tuzu ekleyelim. Karıştırmaya devam edelim. Kıvamı çok güzel oldu. Sizinki koyu olduysa çok az bir sütle açabilirsiniz. Şimdi mantarlarımızın üzerine beşamel sosumuzu eşit bir şekilde dökelim.
Bir kepçe ya da kaşık yardımıyla beşamel sosumuzu dağıtalım. Üzerine kaşar ekleyelim. Kaşarların üzeri kızarana kadar fırında pişirelim. Evet, mantarlı gratenimiz pişti. Gerçekten enfes kokular etrafı sardı. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.